Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boss savaşında keşfettiğimiz bir bug'ı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk denemelerimiz başarısız oldu. Bu bug'ı şans eseri keşfettik. Normalde şu köşelerden birine bu robotu sıkıştırarak etkisiz hale getirmekte amacımız. Fakat bunu denerken başka bir bug'ı bulmuş olduk. Burada başaramıyoruz. Evet, burada robotu etkisiz hale getirmeye çalıştık. Fakat başarısız oldu. Sadece bir yere kapatmış olduk. Eğer Sprout'unuz varsa bunu da yapabilirsiniz. Bir yere sıkıştırarak robotu çabuk öldürmenizi sağlayabilir bu. Biz bug'ı yapmaya odaklandığımız için robotun canı daha %85. Brawler ultisini doldurmaya çalışıyor. Ben kendime çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Galiba şimdi o bug ortaya çıkacak. Bug'ımızı söylemeyi unuttum. Bug'ımız da robot hopluyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz, evet. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi robot hopluyor. Maçımız bitti. Gördüğünüzü umuyorum. Robotumuz hop hop hopladı.
Arkadaşlar bu arada size şundan bahsetmek istiyorum. Bir hesap çekilişi gerçekleştireceğiz. Hesap çekilişine katılmak için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı ve yoruma katıldım yazmanız gerekiyor. Yoruma şu anki kullandığınız Brawl Stars hesabının e-postasını yazmanız gerekiyor. Şimdi o hesabı göstereyim size. Evet arkadaşlar, hesabımız bu. Biz size bu hesabı ismini değiştirip ismini güzel bir şey koyarak vereceğiz ve geliştirerek vereceğiz. 250 kupadan itibaren açmadık kupa yolunu. Kutuları biriktireceğiz. Ve şu anki savaşçılar Daryl, Barley, Rosa, Nita, El Primo, Colt ve Shelly. Dükkanımız normal dükkan. Haydut Colt'u alabiliyoruz. Ama belki bu hesabı alacak olan arkadaşımızın işine yarar diye yıldız puanlarını kullanmıyoruz. İsterseniz bu hesapta bir maç atabiliriz. Neyle oynayalım? Nita ile oynayabiliriz. Biliyorsunuz oyuna yeni güncelleme ile birlikte aksesuarlar geldi. Bu savaşçıların aksesuarlarını çıkartarak vermeye çalışacağız size. Evet arkadaşlar, internet sıkıntısı var galiba. Reis. Ben de ultimi açmaya çalışacağım. Allah Allah, niye isabet etmiyor? Karakter hareket ederse inşallah. Ay. 190 canı kaldı ve öldü. Evet arkadaşlar. İsterseniz bir de Daryl'la maç atalım. Elmas kapmacaya girelim. Yıldız jetonunu almış oluruz. İnternet sıkıntısı olduğu için oynamak daha zor oluyor. Gördüğünüz gibi başlamışlar bile. Şöyle.
Hadi Rosa. Evet. Oo, olamaz. Kendimizi fulleyelim biraz. Son El Primo'yu da alırsak geri sayın. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. Gördüğünüz gibi böyle kupa kasmaya devam edeceğiz. İsterseniz sizin şansınıza bir tane de kutu açalım. 5 elmas güzel. Savaş topunu da oynayalım. Bir tane de büyük kutumuz olur. Yine internet. Daryl'ın seviyesi düşük olduğu için kolay olacağını düşünüyorum. Şuraya uçabiliriz. Evet. Ve gol attı. Ama ultimizi kullanmamışız, güzel. Hepsinin ultisi yok. Evet. Maç kazandık diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, maç kazandık. Sizin şansınız arkadaşlar. Sizin hesabınızı aranızdan birinin olacak bu hesaba bir tane de büyük kutu açalım.
Karakter çıkacak mı? Evet, karakter çıkmadı. Ama 200 jeton katlayıcı. Çok iyi. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Tekrarlıyorum. Eğer hesap çekilişine katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı ve yorumlara katıldım yazmayı unutmayın.